Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, bakalım iki bin yirmi beşte kartlar senin için neler söyleyecek? İkizler Burcu aklındaki sorulara odaklan bakalım. Çekiyorum kartımızı. Para dokuzlusu, değnek kraliçesi ve mahkeme kartı. İlk olarak finansal konularda bir rahatlamaya işaret ediyor kartlar. iki bin yirmi beş maddi açıdan güzel gelecek diyor sevgili İkizler Burcu. Hatta yeni bir iş fırsatı. Belki şu anda yaptığın işin dışında ekstra bir iş yapmak ya da işini değiştirmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Yeni bir gelir kapısının sana iki bin yirmi beşte açılacağını söylüyor. Şu anda bunu bilmiyorsun. Yani e, acaba olacak mı olmayacak mı diyor olabilirsin. Ama henüz gerçekleşmemiş bir şey bu. Sanki haberleri hemen iki bin yirmi beşin başında gelecek gibi görünüyor sevgili ikizler. Hadi bakalım devam edelim. Ermiş kartı, adalet kartı. Hmm. Şimdi bir karar almışsın. Artık hani, e, değer verdiğim ve sevdiğim insanlarla olacağım. Bana değer vermeyeni kapının önüne koyacağım iki bin yirmi beşte ve kimseyle de uğraşamam dediğin bir sene seni bekliyor. Bu hem arkadaşlık anlamında hem, e, ilişki anlamında gerçekten enerjinin tuttuğu, birlikte mutlu olduğun insanlarla yola devam edeceğini gösteriyor. Çünkü İkizler Burcu ruhunu tanımış iki bin yirmi dörtte. Ne istediğini, neyi hak ettiğini çok iyi anlamış ve kartlar diyor ki artık hani bu saatten sonra hak ettiğini alacaksın sevgili İkizler Burcu. Hem çevre anlamında, sosyal çevre anlamında hem de ilişki anlamında. Hani birisi karşına çıktı, ay yok üç geliyor, beş gidiyor, arıyor, aramıyor. Pek işin olmayabilir böyle insanlarla. Yani pek birilerinin peşinden koşmayacağın ya da kendini anlatmaya çalışmayacağın bir sene. Gelen gelsin, giden gitsin, e, çok da umurumda değil diyeceğim bir sene. Öyle deyince de gelenler artıyor. Bak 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 kartlara bak İkizler Burcu. Hmm, bak şimdi burada ne diyor biliyor musun? Ee, şimdi yalnız olan ikizler için konuşuyorum tabii ki. Ee, diyor ki sen birilerini yo- gönderiyorsun ya da umursamıyorsun. Eskiden umursuyordun, şimdi hiç umurumda bile değil diyorsun. Karşına o kadar güzel bir kısmet çıkıyor ki, o kadar iyi ki bu. Birlikte çok mutlu olabileceksin. Hatta, e, ciddi de düşünebileceğin birisi. Ama o kadar umurunda değil ki, yani ciddi de olsa olur, olmasa da olur diye başladığım bir ilişki, e, gerçekten belki hayatının insanı, ruh eşin.
Böyle bir şeyden bahsediyor iki bin yirmi beşte ve sen bu kişiyle mutlu olurken şurada bak, bak burada ben ne kaybettim diye üzülen de birisi olacak diyor. Seni kaybettiğini düşünen birisi olacak bu geçtiğimiz yıldan, yani iki bin yirmi dörtten henüz geçemediğimiz, ben bu videoyu çekerken ama iki bin yirmi beşte geçmiş olacağımız yıldan kalan birisi. Seni mutlu gördüğünde aa hani bak mutlu, e, niye benle değil ki, biz niye olamadık ki, biz de olurduk aslında diye biraz pişman olacak birisinden bahsediyor. Ama tabii ki geçmiş artık, e, geçmiş olsun diyorum ben de kendisine. Benim arkadaşım mutlu olduktan sonra sen de üzmeseydin ya da kıymetini bilseydin zamanında. Değil mi sevgili arkadaşlar? Böyle bu işler. Şimdi buraya baktığımızda ne görüyoruz? Burada sen, e, bir yola gireceksin. Kadersel anlamda bu yol açık senin önünde, biliyorsun. Ama önünde o kadar engeller var ki bu engeller de bir kişiden kaynaklanıyor. Tutuyor seni böyle, yapma etme. Ama sen diyorsun ki benim hayatım orada, benim kaderim orada, onu yapmak istiyorum. Belki hmm, hayata dair bir şey. Buradan birisi olmaz diyor sana, engelliyor. Engelliyor demeyeyim de engellemeye çalışıyor diyeyim. Çünkü engelleyemeyecek daha fazla. Kader çarkı burada çıkmış sevgili İkizler Burcu. Sen bir şekilde hani bunun lafıyla artık bir yere gelemeyeceğini anlayıp kendi yoluna gidiyorsun görünüyor. Kendi kararlarını veriyorsun. Belki bu bir yakının, belki iş yerinde bir yöneticin, böyle birisi olabilir. Sürekli seni tutuyor, çekiyor ya da seni korkutuyor. Bak bunu yaparsan şöyle olur falan. Aman tamam sen konuşmaya devam et, ben yoluma gidiyorum deyip kendi yoluna gideceğini gösteriyor ve çok açık önün. Gittikten sonra da belki diyeceksin ki ya ben niye onun aklına bunca zaman uyumuşum acaba diye de düşünmemezlik, e, düşüneceğini söylüyor. Buraya bakalım. Para kraliçesi, ölüm kartı, değnek ikilisi, kılıç prensi ve büyücü kartı. Şimdi burada şöyle bir enerji var İkizler Burcu. Ee, hayatından çıkan birisi, gitmiş olan birisinin iki bin yirmi beşte geri dönüşü. Ama onun için çok geç. Demin de gördük bu konuyu. Artık kapanmış bir sayfayı açmaya çalışıyor kendisi. Sen başkasıyla daha mutlu görünüyorsun. Yeni biriyle bir sayfa açacak görünüyorsun. Bir de hayatındaki pek çok pürüz gidecek. Ee, ama bu da hani kapını çalacak, senin için de özel birisiymiş zamanında. Sen de belki birazcık onu değerlendirmek isteyebilirsin ama uzun vadede yeni kişiyle görünüyorsun. Peki, devam edelim bakalım. Burası neler söyleyecek? Bu arada odaklanın ve aklınızdan, kalbinizden geçen soruları düşünün sevgili İkizler Burcu.
Şimdi burada bir haberle bir kutlama var, bir mutluluk var iki bin yirmi beşte. Bir mezuniyet olabilir, bir işe girme, bir işte başarı kazanma olabilir. E, emek verilen bir şeyin karşılığı ve bunu hep birlikte kutlayacağınız, buna da bir haber gelecek. Yani aa onun haberi geldi diyeceğiniz bir şey iki bin yirmi beşte. Çok istediğin, hak ettiğin bir şey haberi gelecek ve belki ailece, sevdiklerinle bu güzel haberi kutlayacağın gözüküyor. Ve belki bir başvuru sonucun olabilir. Çünkü işin içerisinde resmi bir şeyler var gibi sevgili İkizler Burcu. Peki devam edelim bakalım. Değnek onlusu, kupa kralı, kılıç üçlüsü. Hmm. Burada da bolluk ve bereketten bahsediyor iki bin yirmi beşte. Bu senin, e, bir konudaki uzmanlığınla alakalı. Sanki hani ya bir uzmanlık alıyorsun ya bir mezuniyetin oluyor, e, ya da bir işte en iyi olduğunu ispatlıyorsun gibi sevgili ikizler. Bu konuda da bolluk bereket kapın açılacak. Zaten, e, Uranüs de senin burcuna geliyor ya Temmuz ayından sonra, çok sürprizlerle dolu. iki bin yirmi beş o yüzden senin için özellikle yazdan sonra benim burada hissettiğim, sen bir şeyin ya uzmanlığını alacaksın ya da çok iyi bildiğin, çok iyi yaptığın bir işte kendini ispatlayacaksın. Böyle bir şey hissettim. Peki devam edelim bakalım. Biraz da bu kartlarımızı alalım sevgili ikizler. Bakalım burası ne söyleyecek? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Şimdi siz de aklınızdan, kalbinizden geçen iki bin yirmi beş için bir soru sorun bakalım. Ne söyleyecek kartlar? Hangi mesajı verecek bize? Bu arada melysid nokta com'da şu anda indirim devam ediyor. Aşağıdaki linkimizde <laughs> maalesef devam ediyor. <laughs> Çıkamıyorum indirimden. O yüzden de söylüyorum. Ee, kendinize özel bireysel sorularınız için bize tarot sorabilirsiniz. Doğum haritanızı sorabilirsiniz. Yeni yorumcularımız geldi. Onlarla da görüşebilirsiniz. Hepimizin enerjisi çok güzel sevgili arkadaşlar. Şimdi açıyorum böyle kartları bakalım. Güç kartı, Kupa Prensi ve Azize kartı. iki bin yirmi beş senin hayatında taşların yerine oturduğu, o aklındaki soruyla ilgili, e, belki de düşündüğünden, beklediğinden de daha iyi sonuçlar elde ettiğin bir sene olabilir sevgili İkizler Burcu. Şans ve güç seninle birlikte diyor. İnşallah da öyle olsun diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve tekrar görüşmek üzere.